Ayırt etme ihtimalimiz yok. Öyle de düşünelim. O B T'yi muhtemelen çekmeyeceğiz o B T'yi yani emin değiliz. Koşullar uygun olursa çek. Hastayı aldık, ısıttık, biz bekleyeceğiz dedik. Bekleyeceğiz yani. Beklemek istiyoruz. Hager cihazları aşağı indirdik. Ekstremiteyi ısıttık. Yapabilirim. Kemik kırıkları için bir sonra da yapabilirim onu. Yani o e, zamanlamasına siz karar verirsiniz. Ve radyoloji ve belki başkaları. Yani kafanızda imkanlarınızı düşünürken daha geniş. Teşekkür ederiz.
Evet, kendimize veririz ki çok güzel. Hemen hepimizin uygulaması var. Uygulamadan istediğimiz
Bana küçük adam, herkes gider mi bilmiyor ve sen hala üşüyorsun.
Ülkemizin afet konusunda akademik ve bilimsel bilgiye sahip yetişmiş sağlık çalışanı ihtiyacını karşılamak istiyoruz. Bu nedenle afet konusunda sağlık çalışanlarının bilgi, beceri ve deneyimini arttırmak amacıyla Türkiye Acil Tıp Derneği Afet Okulu'nu oluşturmuştur. Afet anında değil, afet öncesinde hazırlıklı olmakla başlar bu iş. Afet öncesinde hazırlıklı olmak hayat kurtarır. Eğitimlerde sağlık çalışanlarıyla birlikte yerel yöneticiler, UMKE personelleri, UMKE ekipleri, yüz on iki Acil Çağrı Merkezi, yüz on iki Acil, Çağ- Acil Sağlık Hizmetleri, itfaiye ve sivil toplum kuruluşlarıyla ortak senaryolar ve ortak akıl ile gerçek, gerçekleştirdik bu çalışmalarımızı. Hepimizin hafızasında derin izler bırakan bir felaketten aslında yola çıktık. altı Şubat iki bin yirmi üç. On binlerce vatandaşımızı kaybettik ve yüz binlercesi hayatının bir e, anda değişikliğine uğradı bu depremlerde. O sabah bizler, yani acil tıp uzmanları olarak yıkıntıların başında, enkazların içinde, çadırlarda, sahra hastanelerinde nöbetler tuttuk. Ama şunu çok iyi gördük. Afet anında sadece bilgi değil, organizasyon, liderlik ve koordinasyonun da hayat kurtardığını biliyoruz. Ve bunun için çalışıyoruz. İşte bu farkındalıkla sadece müdahale eden değil, afetlere hazır ve dirençli sağlık sistemleri kuran bir anlayış oluşturmaya çalışıyoruz. Türkiye Acil Tıp Derneği Afet Okulu işte bu şekilde doğdu, bu amaçla doğdu. on şehirde afet riski yüksek bölgelerde yerel yöneticilerle, sağlık çalışanlarıyla, AFAD, AFAD, UMKE ve sivil toplumla omuz omuza yerinde eğitimler düzenledik. İstanbul, Avrupa, e, İstanbul Avrupa Yakası, İzmir, Diyarbakır, Mersin, Van, İstanbul, Anadolu, İstanbul Anadolu Bölgesi, Kocaeli, Samsun, Antalya, Bursa ve Ankara'da eğitimler planladık. Her bir ilde gerçek senaryolar üzerinde çalışmalar yaptık. Triyaj sorunlarını, koordinasyon problemlerini, iletişim engellerini bizzat yaşadık ve çözümlerini birlikte ürettik.
Ee, İşte bir takım yapılan çalışmalar var tabii ki. En sonunda kapsamlı bir tatbikat yapıldığını, uygulandığını gördüm.
Türkiye Acil Tıp Derneği'nin öncülüğünde Direct Relief'in desteğiyle üç aşamalı ve çok paydaşlı bir T A T D Afet Okulu tasarladık. Ee, ilk olarak ki uzun, yaklaşık bir yıla süren bir e, hazırlık sürecinde çok değerli Türkiye Acil Tıp Derneği'nin on altı değerli e, eğiticileriyle senaryolar geliştirdik, eğitim içerikleri oluşturduk ve ortak bir dil amaçladık. Ardından yedi bölgeyi kapsayacak şekilde on şehirde, farklı coğrafyalarda, gerçek afet riski altındaki bölgelerde kurslar düzenledik. Sadece sunumlar değil, uygulamalar, simülasyon, ortak çözüm arayışları gerçekleştirdik.
Türkiye Acil Tıp Derneği'nin Afet Okulu e, projesini ilk e, gördüğümde oldukça heyecanlanmıştım. E, bir acil tıp profesyoneli olmakla beraber e, her zaman kendimizi daha da çok geliştirmenin e, elzem olduğunu biliyorum. E, bu noktada hem bildiklerimizi hatırlamak, onları e, birazcık daha geliştirmek bildiklerimizi, yeni şeyler katmak adına teorikten pratiğe giden bir eğitim metoduyla e, bunu e, burada uygulama fırsatı bulduk. E, oldukça yoğun, güzel geçen bir e, kurs e, ve okul diyebiliriz buna. E, çok keyif aldık. E, bu anlamda da heyecan vericiydi. E, çünkü afet e, ülkemizin bir ger- gerçeği. E, ne zaman ortaya çıkacağını da bilmiyoruz. Her zaman hazır bulunmamız gerekiyor. Her anlamda, hem insan kaynakları anlamında hem medikal işte alet, e, ekipman, ilaçlar anlamında e, güncel de kalabilmemizi, sıcak kalabilmemizi e, sağlama adına işte o farkındalığımızı, hafızamızı güncel tutma anlamında e, çok faydalı bir e, proje e, ve bunun içinde olmaktan da oldukça mutluyum.
Evet.
Üç gün sürdü. Aynen üç günlük bir e, eğitim. E, işte teorik ve pratiğin iç içe olduğu, e, simülasyonlarla desteklenmiş. E, bizim için hem öğrendiğimizi anında e, burada tecrübe ettiğimiz, e, tabii ki öğrenme sürecinde yanlış olabilir, onları hemen düzelttiğimiz e, çok da güzel bir e, okul projesi e, olduğunu söyleyeyim.
Çekiyorum. Tamamdır sizin için. Tamamdır. Teşekkür ederiz.